Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd, sevgi ve saygı alemlerin Rabbi olan Allah'a, ona hamd eder, ondan yardım ve mağfiret dileriz. Selat ve selam Resulullah'a, ailesine ve örnek nesil olan sahabenin üzerine olsun. Sizi de Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Selamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Evet sevgili kardeşlerim, bugün Müslümanlar kimi örnek alarak, kimin, kimin gibi İslam dinini yaşamaya çalışıyorlar, dikkat etsinler. Çünkü bugün hiç kimsemiz bilmiyoruz. Allah kimin imanından razı, Allah kime sahih bir yol verdi ve Allah kimi bunun üzere, sahih iman üzere öldüreceğine bilmiyoruz. Onun için Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh şöyle demektedir. Bugün yaşayanlara tabi olacaksanız ölmüş olanlara tabi olun. Çünkü bugün yaşayanlar hayatta fitneye düşmeyeceğinden kimse emin değildir. Onun için biliyorsunuz taht, şan, şöhret, makam insanları değiştiriyor. Eğer insanlar Allah'tan verilen bir bir şeyi, bir nimeti Allah yolunda hakkıyla kullanmaz, kullanmazsa o nimet ona fitne oluyor. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı bizim için en güzel örnektir. Hayırlı bir nesildir onlar çünkü. Örnek bir nesildirler. İmanları en doğru olanlardırlar. İlimleri en derin olanlardırlar. Gösterişten, riyadan uzak olanlardırlar. Allah onları, Resulü de arkadaşlarını ve dinin ikame etsinler diye birbirine destek idiler. Yani Allah Azze ve Celle'nin peygamberine en iyi destek olan onlarıdılar. Her şeyini arkalarda bırakıp bu dine koyuldular. Kimileri bu dini arkada bırakıp dünyaya koyuluyor. Onlar ise dünyayı arkada bıraktı, bu dine koyuldu.
Onlar kalplerinde imanla yaşadı. Dünya onlara geldiği zaman dünya ellerindeydi. Eğer dünya onları Allah yolundan alıkoyacaksa ellerindeki imanı bırakıp kalplerindeki, ellerindeki dünyayı bırakıp kalplerindeki iman ile Allah Azze ve Celle'ye ve Resulünün yoluna koyulurdular. Bugünküler ise kalplerinde dünya, ellerinde imandır. Eğer iman dünyalıklarına biraz aykırı gelirse imanı bırakıp kalplerindeki dünyayla meşgul olurlar. Onların peşine gider. Sonra yerli yerine her şey oturduğu zaman imanı tekrar geri geriye alabiliyorlar. Öyleyse sahabenin hakkını vere, vermemiz ve onların yoluna koyulmalıyız kardeşlerim. Çünkü onlar dosdoğru bir yol üzereydiler. Bugünkülerin dosdoğru yolu olduğunu siz bilemezsiniz. Kendilerini nispet edebilirler ama kalplerinde ne olduğunu bilemezsiniz. Çünkü kalp Allah'ın alanıdır. Ve her kim derse ben bunun kalbinde ne oldu bil, ne oldu biliyorum dese Allah'ın alanına girmiş, kendini ilah hem tağut da ta tayin etmiştir. Dikkat edin, Allah'tan korkun. Allah Azze ve Celle <clears throat> Peygamber sahabesinden razı olmuş kardeşlerim. Onları bize örnek olarak göstermiş. Onları Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yardımcı olarak seçmiştir. Onların birçoğunu daha dünyada yaşarken cennet ile müjdeledi. Ve ben size burada örnek vereceğim kişiler Aşere-i Mübeşşere'den olan on kişi. Onları mutevatir olarak bütün ümmet hem biliyor hem de şahs olarak haklarında tarihte tanıyor. Bunlardan Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali, Abdurrahman İbni Avf, Ebu Ubeyde İbni Cerrah, Talha bin Ubeydullah, Zübeyir İbni Avvam, Sa'd bin Ebu Vakkas ve Sa'd bin Zeyd'tir kardeşlerim. Bunların hakkında ümmet arasında az veya çok bilenler bilgilidir. Sünnen-i Ebu Davud'da bize gelen bir rivayette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle buyurur. Allah'a yemin ederim ki onlardan birinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte yüzü tozlanacak kadar bulaşmışsa sizden birinin ömür boyu çalışmasından daha hayırlıdır. Hatta ömrü Nuh aleyhisselam kadar sekiz yüz elli yıl dair olsa bu yine de öyledir.
Sahabe bu mertebeye ulaşması aslında hepimiz istediğimiz bir mertebedir. Fakat hepimiz istediğimiz bir mertebe, onlar gibi olmamız lazım ki o mertebelere gelebilelim. Bugün kadından, çocuktan, ticaretten, işten, maldan, dünyavi zevklerden uzak durmamız gerekiyor ki o mertebeye erelim. Onlar onlardan çünkü uzak durdu. Biz de onların ulaştığı mertebelere ulaşabiliriz, onların izinde gidersek. Bundan dolayı sahabeyi iyi tanımalı ve iyi anlamalıyız kardeşlerim. Peki sahabe kimdir? Sahabe sözlükte birine yakın olmak, biriyle arkadaşlık yapmak demek. Şeriatta ise, istilahta ise Allah'ın Resulüne iman eden ve imanı üzerine ölen kişidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin görüp ona iman etmeyen veya ona iman eden sonradan irtat eden kişilere sahabe denilmez. Sahabelerin fazileti Kur'an ve sünnette bizlere çok haber gelmektedir. Birçok ayet ve hadisler vardır. Bunlar hepsini tabii ki zikredemeyiz. Onlardan birkaçını anlatabilelim kardeşlerim. Allah Azze ve Celle onların faziletlerinden bir tane Allah Azze ve Celle onları temize çıkarttı. Ve Allah Azze ve Celle onlardan sonra hiç kimseyi kendini temize çıkarmasını yasakladı. Çünkü Allah kimi temize çıkaracaksa temiz olan onlardır. Kimi de şirk, küfürle söylerse onları da temize çıkaracak kimse yoktur. Allah Azze ve Celle Necm suresinde şöyle buyurmaktadır. Sizi topraktan yarattığı zaman da siz annelerinizin karnında çenin yani et parçası halindeyken de sizi en iyi bilen O'dur. Öyleyse kendi kendinizi temize çıkarmayın. Kimin takvalı olduğunu en iyi bilen yine O'dur. Ve onun için bugün kimse takva elbisesi girip başkasını suçlaması yanlıştır. Takvası kendisinedir. Takvasını Allah yanındaki kendine saklasın. Davet yapabilir, uyarabilir ama kınayamaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, kınamayın. Çünkü siz onu yaşamadıkça ölüm size gelmeyecek. Dua yapın. Günaha düşen kardeşlerimize, dünyaya giren kardeşlerimize, Tevhidi bozulmadıysa o kardeşinin, imanı küfre tercih etmediyse o kardeşin gıybet yapıyor. Günah insanlaradır. Bağışlanma da Allah'adır kardeşler. Yine Allah Azze ve Celle Nisa suresinde şöyle buyurmaktadır. Nefislerinizi temize çıkaranları görmedin mi? Hayır, öyle değil. Bilakis Allah dilediğini temize çıkarır. Ve onlar kıl kadar dair olsa zulmedilmez. Saçının kılı kadar dair olsa onlara asla zulmedilmez. Onun için alemlerin Rabbi Allah Azze ve Celle temize kimse çıkarmasın kendini bildiriyor. Peki alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle neden bunu diyor? Çünkü insan kendini en iyi bilmesine rağmen Allah ve Resulü insanlar kendilerini temize çıkarmalarını yasaklamıştır. Allah ve Resulü yasaklamalarına rağmen sahabeyi bizzat kendisi temize çıkardı Allah. Ve dikkat edin, Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Tevbe suresinde bizlere onlar hakkında şöyle buyurmaktadır. وَالسَّابِقُونَ اَوَّلُونَ مِنَ الْمُحَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ وَالَّذ۪ينَ اَتَّبَعُهُمْ بِإِحْسَانٍ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْهُمْ وَرَضُوا عَنْهُ وَعَدَ لَهُمْ جَنَّةٍ تَجْرِي تَحْتَهَا الْاَنْهَارُ خَالِد۪ينَ ف۪يهَا أَبَدًا ذَٰلِكَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. Muhacir ve ensarlılar. Onlar öncü olanlardır kardeşlerim. وَالسَّابِقُونَ وَالْاَوَّلُونَ, evvelden muhacir ve ensarlı, yani ya ilk bu dinde iyilik yapanlar onlardır. وَالَّذ۪ينَ اتَّبَعُهُمْ بِإِحْسَانٍ, onlara güzellikle tabi olanlar, Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razıdır. Allah onlar için altında ırmaklar akan ve içinde ebedi kalacakları cenneti hazırlamıştır. En büyük kurtuluş işte budur. Yani dikkat edin, onlar daha yeryüzünde yaşıyorlar. Beden ruhu terk etmedi. Allah Azze ve Celle diyor ben onlardan razı, onlar da benden razı. Ve onlar için hazırlanmış ırmaklar akan altlarından cennetler ve o da ebedidir. İşte kurtuluşa erenler bunlardır diyor. Evet sevgili kardeşlerim, Allah Azze ve Celle onlardan razı, onlar da razıdır. Biz de bugün Allah'tan razıyız. Fakat Allah bizden razı mı?
Bizim Allah'tan razı olmamızın sebepleri Allah Azze ve Celle bize veriyor. Bizi yediriyor, bizi içiriyor, bizi ayakta tutuyor. Ummadığımız bir hayat verdi bize. Ummadığımız bir evler verdi bize. Ummadığımız bir hayat verdi bize. Onun için biz ondan razıyız. Peki bizim kulluğumuzdan Allah razı mı? Allah için onu iyi düşünelim ve iyi kendimizi gözden geçirelim. Peki bizler bu ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle üç sınıfa ayırdı. Muhacir, ensar vellezine ettebahum bi ihsan. Onlara güzellikle tabi olanlar. Biz muhacir olamayız. Biz muhacir olabiliriz. Nasıl? Biz muhacir olabiliriz buradan hicret edersek. Muhacir denilir bize. Ama öncülerden olamayız muhacirlerin. Sonrakilerden olabiliriz. Ensar. Ensar olabilir miyiz? Olabiliriz. Bize bir kimseler misafir geldiği zaman onlara ikram ederiz, yardım ederiz. Ne ihtiyaçları varsa elimizde imkanlar onlara yapabiliriz. Ama öncüler olamayız ensarın, sonrakiler olabiliriz. Buradaki öncü muhacir ve ensarilikte bulunanları diyor. Ha, burada şimdi dikkat edin. Biz onlara, onlardan sonra gelip onlara ihsan üzere tabi olanlardan olabiliriz. Onlara güzellikle tabi olanlardan olmamız için iki tane şart var. Ve her kim bu iki şartı kendinde oluşturursa onlara güzellikle tabidir ve üçüncü sınıftan sayılıyor. Bir, İslam dinini anlarken ve yaşarken muhacir ve ensarın ölçüsünü kabul edip onların anladığı ve yaşadığı şeklinde yaşamak. Bu ihsan üzere mümkündür. Yani ihsan üzere olmak mümkündür. Çünkü onun nasıl anladığını, ibadeti ölçü olarak nasıl kavradığını peygamberden öyle yaparsan işte bu ihsan üzere tabi olmaktır. Bunun sebebi Allah Azze ve Celle Bakara suresinde şayet onlar sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse hidayete ererler. Yüz çevirirlerse onlar ancak bir iyilik içinde bulunurlar. Yani onlar ancak ayrılık içinde daha doğrusu bulunurlar. Onlara karşı Allah sana yeter. O işiten ve bilen, dualara icabet eden semi ve her şeyi bilen alimdir. Dikkat ettiyseydiniz ayet-i kerimede sizin gibi iman ederlerse hidayete ererler. Mecbur kardeşlerim. İman bizim istediğimiz gibi değil. Allah'ın istediği, peygamberin dediği, yaşadığı ve sahabelerin gittiği iman üzere gitmemiz gerekiyor. Öbür türlü iman ya pazarlıklı olacak, ya bir dünyalık olacak, ya bir amaç için olacak ama Allah için olmayacak. Yine Allah Azze ve Celle Fetih suresinde şöyle buyurmaktadır. Andolsun ki o ağacın altında sana biat ederlerken Allah o mutminlerden razı olmuştur. Kalplerinde olan bitmiş olanları güven duygusu vermiş ve onları pek yakın bir fetihle ödüllendirmiştir. Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimede bize bir lütuf etti. Ridvan biatında peygambere biat eden ağacın altında olanlara Allah onlardan razı oldu. Fakat razı olmasının sebebi kalplerinde olan bilenleri bilmiştir. Ve Allah Azze ve Celle dikkat ederseniz insanlara karşılık vereceği sırasında yapılan amel ve söz sayesinde değildir. Peki ne sayesinde? Kalplerde olan sayesindedir. Ve çok iyi biliyorsunuz innemel amelu bin niyet hadisini. Oradaki olay Allah Azze ve Celle yapılan amel ve sözlere karşı değil, sözün ve amelin niyetine göre verecek. Söz ve amel neye niyet ettiyse ona karşılıktır. Eyleme karşılık değil. Ve burada Allah Azze ve Celle onların kalplerinde olan bilenleri bilmiş ve onlara yakın bir fetih ödüllendirmiştir. Peki yakın fetih ne oldu? Ne verdi onlara? Hatırlıyorsunuz. Allah Resulü Allah Azze ve Celle peygamberine hicreti emretti. Ve Allah Resulü gidip bir günün biri gündüz vaktinde Ebu Bekir'in yanına ve hicreti Allah emrettiğini Ebu Bekir'e bildirdi. Hatta o zaman Ebu Bekir sevincinden çok ağladı. Ve Peygamber Mekke'den hicret ederken arkasına bakarak gözünün yaşından hicret etti. Ebu Bekir ona keza, hepsi sahabeler ona keza gözü yaşlı Mekke'yi terk edip Medine'ye hicret ettiler. Ve Allah Azze ve Celle Mekke ile onları, fetihle onları daha doğrusu Mekke'yi ödüllendirmiştir. Bunun için اِذَا جَاءَ نَصْرُ اللّٰهِ وَالْفَتْحُ وَرَأَيْتَ النَّاسَ يَدْخُلُونَ ف۪ي دِينِ اللّٰهِ أَفْوَاجًا فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَاسْتَغْفِرْ اِنَّهُ كَانَ تَوَّابًا. Allah'ın yardımı ve fethi sana gelince İnsanların toplum toplum, bölüm bölük Allah'ın dinine girdiğini görünce o zaman Rabbini hamd ile tesbih et ve ondan bağışlanma dile. Çünkü o tövbeye muvaffak kılan ve tövbelerini çokça kabul eden tevvaptır. Onlar hicret etti ama dünyalık için hicret bir yere gitmedi. Onlar hicret etti ailesinden beraber, kimileri yalnız başına arkada ailesini bıraktı ama Allah içindir. Ve innemel amelu bil niyet hadisinde eğer hicret Allah ve Resulü için iseydi, hicret Allah ve Resulü için, Allah ve Resulü içindir. Eğer hicret dünyalık veyahut da bir kadın için iseydi, o hicret son bulur diyor. Biz ne için, nereye hicret edeceğimizi de sahabeden öğreniyoruz kardeşler. Onlar, sahabeler hem zaman hem de nesil olarak en hayırlı topluluktur. Ve Allah Azze ve Celle kuntum hayra ummetin uhrecet linnas te'murune bil marufi ve tenhavne anil munkeri ve tu'minune billah. Siz insanlık için çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İyiliği emreder, kötülükten men edersiniz ve Allah'a da iman edersiniz. Bu ayet-i kerimede iyiliği emretmeyi, kötülüğü men etmeyi gene sahabeden öğreniyoruz. Niye? Onlar krallara ve hükümdarlara kadar vardı. Kulları kulluktan alıkoyup Allah'a kul davet etsinler diye. Demek iyiliği emretmek tevhiddir. Kötülükten kasıt da şirkten ve küfürden insanları sakındırmaktır. Maalesef bu üzüntüyle bir şeydir. Bugün insanlara iyiliği emretmeyi sadakadır, kardeşliktir, topluluktur, birliktir. Fakat tevhidde birleşmek değildir. Bugün insanlara yasaklamak zinadır, içkidir, gıybettir. Fakat küfürden ve şirkten insanları sakındırmıyorlar. Ve insanlar da şirke giriyor, küfre giriyor. Sonra ona bildirdiği zaman, aa ben bunu bilmiyorum diyor. Maalesef selefe nispet eden toplum, toplumlar Allah'ın Resulü'nün sahabesinin izinde ve yolunda gitmeyen oldular. Bu ayet-i kerime ilk muhatapları sahabeler olmuştur kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de gelen bize bir rivayette şöyle bildirmiştir. İnsanların en hayırlısı benim dönemimde, benim vaktimde bana iman eden ve benimle birlikte yaşayanlardır. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. Üç nesli haber verdi. Fakat en hayırlı nesil, topluluk Allah Resulü'nün vaktinde yaşayan sahabesidir. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh bize rivayet ediyor.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Allah ruhlar aleminde kulların kalplerine baktı. Ve baktığında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin kalbini en iyi gördü. Ve kendine Allah en yakın Peygamber Muhammed Aleyhisselam'ı seçti. Yine Allah Azze ve Celle ruhlar alemine baktı. Ve sahabenin kalbini bütün toplumlardan en iyi dahi gördü. Ve o peygambere sahabeyi arkadaş ve yardımcı seçti. Allah her şeyi ezelden ebede bildiği için bunu bize aktarıyor kardeşlerim ki bilelim daha ruhlar aleminde Allah onları seçti ve seçti, yeryüzüne gönderdi. Yani daha doğrusu Allah Azze ve Celle ana rahmine ruhlarını gönderdi, dünyaya geldi ve Allah Azze ve Celle bize ispatlıyor ki her şeyi bildiğini seçtiği yeryüzünde bunu doğruladılar. Onlar hakiki müminler idi kardeşlerim. Hiçbir zaman imanı pazarlıklı iman olmadı. Dünya için, taht için, şan için, şöhret için iman etmediler. Bizzat iman ettiler. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ve ben cinleri ve insanları sadece bana ibadet etsinler diye, bu emri yerine getirsinler diye, dünyanın kulluğundan sıyrılıp dünyanın sahibi olan Allah'a kul olsunlar diye, kullardan kulluğunu sıyrıltıp da kulları yaratan Halik olan Allah'a kul olsunlar diye iman ettiler. Bugün ise yine üzüntülü bir durum. Bir mevki, bir şan, bir isim, bir bir şey için iman edenler iman ediyor. Sonra da imanlarından yoruluyorlar. Ve Enfal suresinde Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. İman edip hicret eden ve Allah yolunda cihat edenler ve barındırıp yardım edenler var ya, işte onlar gerçek müminlerdir. Onlar hiçbir bağışlanma, onlar hiçbir bağışlanma ve bol bir rızık vardır. Onlar için büyük bir bağışlanma, Allah'ın lütfu ve keremi çok geniştir ve Allah'ın rızkı çok boldur kardeşlerim. Allah Azze ve Celle burada iman edip hicret edenler, Allah yolunda cihat edenler, barındırıp yardım edenler, bunlar muhacirlerdirler. Barındırdılar, ensarlılara yardım ettiler. Allah Azze ve Celle onlardan razı oldu. Onlar için bir bağışlanma ve bol bir rızık vardır diyor Allah. Bu rızık sadece yiyeceği içeceği anlamalım. Bugünkü insanlar gibi. Vallahi rızkın ameli yoksa dünyanın rızkı bir şeye yaramaz. Mal, mülk, şan, şöhret ne varsa var, o seni mutlu etme, huzurlu etme. Fakat eğer rızkın ameli varsa, O zaman sen anlayın ki rızık büyük bir lütuftur Allah'tan. Rızık büyük bir nimettir Allah'tan. Ve Allah Azze ve Celle bize buradaki rızkın amelin rızkını haber veriyor. Ha, dünyanın rızkını tefsir edenler vardır. Fakat esas konu ahiretlik rızkıdır. Onlar sadık kimselerdir. Verdikleri sözü hiçbir zaman değiştirmediler. Bugün söz verenler çoktur. Fakat hep sözünde dönenlerdirler. Bugün yapacağım diyor, yarın yoruluyor, sözünden dönüyor. Gideceğim diyor, sözünden dönüyor. Onlar ise bu sözü değiştirmedi. Ve Allah Azze ve Celle bu mallar özellikle Allah'tan bir lütuf ve hoşnutluk, hoşnutluk ararken ve Allah'ın dinine ve peygamberine yardım ederken yurtlarından ve mallarından uzaklaştıran fakir muhacirlerindirler. İşte onlar doğru kimselerin ta kendileridirler. Peki neden onları doğruluyor Allah? Onlar sözünde durdular ki Allah'ın Resulü'nün peşine düşecekler. Onlar sözünde durdular ki Allah Azze ve Celle'nin dinini bir yerlere taşıyıp bunun uğrunda can verecekler. Ve mallarını arkada bıraktı ve Allah da o bunlar fakir muhacirlerin. Yine Allah Azze ve Celle Ahzab suresinde şöyle buyurdu. Müminlerden öyleler, öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri sözü sadık kaldılar. İçlerinde bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmişler ve şehit olmuşlardır. Bir kısmı da beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmediler. Dikkat edin bu ayeti kerimede. Allah'a verdikleri sözü Allah onlara diyor, onlardan öyle bir adamlar var. Bu adamlar iman erkekli adamlardırlar. Bu adamın vücudu büyük değil, malı çok değil, şanı çok değil, soyu büyük değil. Bu adam hakiki iman eden ve Allah diyor, müminlerden öyle adamlar vardır ki, yani ya iman ehli adamlar, imanı güçlü adam vardır. Onlar sözünde sadık kaldılar. Neyin sözünde sadık kaldılar? Allah yolunda mücadele edecekler dediler ve canının pahasına ortada canını verdiler. İşte Allah onları doğruladı. Çünkü onlar sözünü yerine getirdiler. Ayetin devamında bir kısmı da beklemektedirler. Ya Rabbi bize o bir kısmından eyle. Sözümüzü değiştirmeyenlerden ve sözünü yerine getirenlerden eyle ya Rabbi. Onun için kardeşlerim, onlar şahit olanlardırlar. Onlar yeryüzünün şahitleridirler. Ümmetlerin şahitleridirler.